Günaydın arkadaşlar. Evet aslan burçları, nasılsınız? İyi misiniz? Bugün 3 Ağustos Cumartesi 2024. Evet, size bir kart seçelim. Şöyle bırakalım. Evet aslan burçları, sizin için ben kahve içtim ve sizin niyetinize kapattım. Siz de olmasını istediğiniz dilekleriniz için lütfen niyetlenip fincana enerjinizi gönderebilirsiniz. Tıpkı benim altının enerjisini gönderdiğim gibi. Evet, fincanı biraz zor bıraktı. Bu da dileğinizin tutacağına işarettir. Şöyle bir içini göstereyim size. Evet, ondan sonra da ben fincanın içine kendim bakayım. Evet, bir yolunuz var. Uzun bir yolunuz var. Yolun sonunda da olumlu bir durum var ve kısmet var burada. O kadar güzel çıkmış ki yolun sonunda sizsiniz. Aydınlık yol ve balık çıkmış burada arkadaşlar. Evet, iki kişi bir hayaliniz var. Burada o kadar net çıkmış ki. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Aydınlıktasınız. Bu iki kişi olarak da yollarınız var. Burada bir alaz görüyorum, ateş görüyorum. Onun da anlamı ne derseniz sevdiğiniz bir kimseyle böyle aranızda kısa süreli bir küskünlük olacak. Küskünlüğün sonu da tatlıya bağlanacak. Çünkü üstü aydınlık. Çok uzun sürmeyecek. Evet. Şurada bir asker silüeti görüyorum. Bu da zor günlerde yakınlarınızın yardımına koşacağını söyler. Ya da siz onların yardımına koşacaksınız. Daha doğrusu yardımlaşma gözüküyor diyebiliriz. Evet. Evet, kısa zaman içinde böyle sizi sevindirecek bir haber alacaksınız. Yani bazı küçük sorunlarınız var. Bunları çözmeniz gerekiyor. Bir de verdiğiniz sözlere dikkat edin. Yani arkasında duramayacağınız, böyle mutluyken bir söz vermeyin. Durmak istersiniz ama hani yapamayabilirsiniz. Söz verirken dikkat edin. Evet, şurada minicik bir ceylan görüyorum. Bekar birine ufukta nişan veya evlilik diyebiliriz. Yani bu bir ortaklık da olabilir. Evet, böyle büyük burnu olan, hani büyük delikli burnu olan bir kişi var. Böyle kendini beğenmiş, haset, güvenilir bir dostluğu yok. Her şeyi kendine yontuyor. Tıpkı nalıncı keseri gibi. Bu kişiye karşı dikkat edin. Ben yeterince tarif ettim. Siz kendinizi korumaya alın bu kişiye karşı diyeyim. Evet, böyle biraz zamanı olan uzak bir yere seyahatiniz olacak. Bu da ufkunuzu daha da genişletecek, öyle söyleyeyim. Çünkü burada o kadar aydınlık içinde gözüküyor ki.
Evet, içinde bulunduğun böyle kendince zor gördüğün durumu yine de kendi olanaklarını sonuna dek kullanarak aşacaksın. Sağlığına yönelik bir sıkıntı görünmüyor. Biraz vesvese yapıyorsun ama yani mevsimsel rahatsızlıklar için önlemini al yine de. Biliyorsunuz klimalı ortam sonra da sıcak ortam haliyle bir soğuk bir sıcak soğuk alma olabilir. Hani terleyip soğuyunca. Evet, burada bir kemik figürü çıkmış. İki vakte kadar böyle eline bir miktar para geçecek. Biraz dikkatli harcamanı öneririm. Yani çok arkası olan bir şey değil bu dönemde çünkü. Evet, haneye yakın, yaşlı veya da orta yaşlı bir kadın var. Sıkıntıları bu kadının sona erecek. Aile içinde de sıkıntıların var ama bu durumu düzelteceksin. Yani gönlündeki her şeyi yapabilecek zamandasın. Biraz dikkatli davranırsan böyle her şeyin üstesinden gelebilecek güçtesin diyebilirim. Evet aslan burçları, şimdi siz dileğinizi bir tutun, ben tabağınızı bir çevireyim. Evet, biraz yoğun olmuş. Yoğun olmuş ama bir süreci olan şey bir şekilde biraz sabretmeniz gerekiyor. İnanın böyle bir aslan kafası gibi yani böyle şey var. Bir halka da çıkmış üstünde. Biraz zamanı var bu isteğinizin, öyle söyleyeyim. Süreci var daha doğrusu. Evet. Böyle işle alakalı yeni anlaşma, sözleşme gibi durumlar için bir imza atmanız gerekebilir. Yani ya da terfi gibi durumlarınız varsa ve bu size vaat edilmişse bu konuyla ilgili bir gelişme yaşayabilirsin. Eğer çalışmıyorsan da böyle daha önce başvuru yapmış olduğunuz yerlerden geri dönüşlerde alabilirsiniz. Evet, kısmetiniz gördüğünüz gibi tabağın içine doğru gidiyor. Evet, gördünüz mü? Dileklerinizin zamanı var. Şöyle, gördünüz mü? Dileğiniz bir değil, birkaç tane dileğiniz biri haneye ulaştı. Sadece süreci olan bir şey. Biri de zaten ortadakine dikkat ederseniz şöyle adım şeklinde. Evet, birbirine bağlı dilekleriniz. Evet, diğeri de adım şeklinde oldu.
Evet, alım satımla ilgili de bir gündemin olacak. Yani ek gelir gibi durumlar da yaşayabilirsiniz. Evet, uğraştığın, çaba verdiğin o işten emeğinin karşılığını alacaksın. Artık senin için devran dönecek diyebilirim. Kazanan kişi sen olacaksın. Karşına çıkan tüm zorlu süreçleri artık tamamlamışsın. Artık senin için bolluk ve bereket zamanı gelmiş diyebilirim. Evet, kısmetleriniz bir süreçten sonra elinize geçecek arkadaşlar. Evet, bir de bir karar alacaksınız. Sanki böyle bir değil birkaç karar alacaksınız. Ya da şöyle söyleyeyim, bütün kötü alışkanlıklarınızdan kurtulma kararı alacaksınız. Evet, az önce bir halka görmüştüm arkadaşlar. Burada da bir halka görüyorum. Bu da sevindirici, iyi bir haber alacağınızın işaretidir. Evet, yakın bir dostunuzla beraber önemli bir probleminizi çözeceksiniz. Evet, sinirlerinizi dinlendirecek, yeni yerler görecek, yeni dostlar edinecek ve iyi bir tatil yapacaksınız. Olmasını böyle çok arzuladığınız isteğiniz gerçekleşecek, düşleriniz gerçek olacak diyeyim. Sadece buna inanın ve şöyle rahat bir nefes alın aslan burçları. Evet, şimdi fincanınızı bir kaldıralım. Bu arada ortalık hep kahve telveleri oldu. Kanalın adı da Telve olunca haliyle telveyle de yüz göz oluyoruz arkadaşlar. Mahkeme kartı çıktı. Evet aslan burçları şöyle karşınızda dursun. Ben şimdi kartınızın yorumunu yapayım size. Bu kartı görmek kendini yansıtma eyleminin neden olduğu bir uyanış döneminde olduğunuzu gösterir. Artık neyi değiştirmeniz gerektiğini ve ihtiyaçlarınız için nasıl doğru olmanız gerektiği konusunda daha net bir fikriniz var. Yani bugünlük yaşamınızda küçük değişiklikler yapmak veya yalnızca sizi değil böyle yakınlarınızı da etkileyen büyük değişiklikler yapmak anlamına da gelebilir. Bu kart tüm hayatınız boyunca şaşırtıcı bir etkisi olacak seçimlerle karşı karşıya kalacağınızı da hatırlatır. Geçmişi bırakmanız gerekebilir. Evet, böylece yeni bir hayata sahip olma planlarınızda ilerleyebilirsiniz. Aşk anlamı da şu anda böyle partnerinizle ilgili eleştirilerinizi yapmadan önce adil olduğunuzdan emin olun der. Muhtemelen mutsuz olduğunuz bir şey var. Biraz uzlaşma ve ılımlılık gerektiğinin sinyalini verir.
Gerçekle yüzleşmek de sizi özgürleştirebilir, öyle söyleyeyim. İş yaşamınızda da böyle radikal değişimlere hazır olun. Bir sayfayı kapatıp başka bir sayfayı açabilirsiniz aslan burçları. Evet, destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.